Hançer zehirli değilmiş hünkârım. Yarası biraz derin ama iyileşecek.
Maşallah. Piri Paşa, Üstad-ı Azam'a haber yollayın. Derhal gelsin.
Hemen daveti çıkarırım.
Murat Sultan bulundu mu?
Arıyorlar. Adayı didik didik ediyorlar. Eğer kaçmadıysa mutlak bulacağız. Kaçtıysa da gittiği yerden söker getiririz.
Nihayet Pargalı. Endişelendirdin bizi. Dur, dur. Öyle hemen kalkmak yasak. Hekimbaşı, alın bu şahsı götürün, devrilsin uyusun. Dinlensin. İlk olarak hapis tutulan Müslüman tacirler salıverilsin. Rehin olan tekneleri, malları iade edilsin. Zararları karşılansın.
Emir buyurduğunuz gibi Rodoslu kimsenin malına, canına zarar verilmeyecek. Kiliselerinde ibadet serbest olacak hünkârım.
Piri Paşa, biz bu adayı kaç kişinin canı pahasına aldık. Asker elbet buranın nimetlerinden faydalanmak isteyecek.
İsteyemez paşa. Anlaşma olmadan kimse isteyemez. Aksi olursa sizi mesul tutarım.
Hünkârım.
Neden geldin İbrahim? Dinlensene.
Burada olursam daha iyi olacağım hünkârım. Üstad-ı Azam dışarıda bekliyor. Bu anı kaçırmak istemem.
Gelsin.
Getirin. Üstad-ı Azam Vilio de Lille adam huzurlarınızda hünkârım.
Bırakın.
Sunduğunuz teslim şartlarında gösterdiğiniz lütuftan dolayı size minnettarım. Ayrıca ada halkını kollayan adaletiniz için de teşekkür ederim.
Bu hilatı Sultan Süleyman Han Hazretlerinin hediyesi olarak kabul ediniz.
Rodos adası ile beraber diğer buraya tabi 8 ada. Yani Kos, Leros, Nisiros, Halki, Kalimnos, Simi, Telos ve Lirnonya'da Osmanlı mülkü sayılmıştır. Ayrıca Halikarnasus Kalesi ve şehri üstadın yönetiminde değildir. Osmanlı toprağıdır. Üstad-ı Azam, dileğim odur ki sizin gibi büyük bir savaşçı devlet-i aliyenin hizmetinde olsun.
Sultan Süleyman Han, siz de bilirsiniz ki harp ya zaferle sonuçlanır ya da mağlubiyetle. Siz zafer kazandınız, ben mağlup oldum. Mağlup olan kendi halkına ihanet edemez.
Size bildirdiğim teslim şartlarına aynen uyulacaktır. Ne siz ne halkınız endişelenmeyin. Lakin buna karşılık sizden tek bir şey bekliyorum. Murat Sultan ve ailesini bana teslim edin.
Onlar adadan ayrıldılar. Yoklar. Çok önce gittiler.